Ve an Ka'b ibn Ucrete radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muhduru el minber. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir gün hakimin müstedrekinde geçmiş bu hadis-i şerif. Minberi hazırlayın. Hadarna, biz de hazırladık diyor. Felemma irtaka dereceten, birinci merdivene çıktı. Kâle amin. Amin dedi. Felemma irtaka derecete saniyete, ikinci merdivene çıktı. Peygamber Efendimiz amin dedi. Felemma irtaka derecete thâlise, üçüncü merdivene de çıktı, amin dedi. Kâle amin. Felemma nezele kulna ya Resulallah lekad semi'na minkel yevme şey'en mâ kunna nesma'uhu. Sahabe dedi ki ya Resulallah, daha önce işte işitmediğimiz şeyi işittik. Daha önce her zaman cuma hutbesine çıkardın, hiçbir merdivende amin demezdin. Bugün her merdivene çıktıkça amin dedim. Demek ki sünnet olan da neymiş merdivende arkadaşlar? 3 merdivenmiş. Maşallah şimdi bir minber yapıyorlar. Subhanallah, göğe çıkıyor yani. Hoca da çıkamıyor zaten, adamının her hepsini ya arasında duruyor ya üçte birinde duruyor. Sünnet olan ne? 3 merdiven ya. Bak Peygamber Efendimiz 3 merdivene çıkmış, ondan sonra hutbeyi vermiş ya. Daha önce duymadığımız şeyi duyduk ya Resulallah. Bunun sırrı, hikmeti ne diyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki tek tek açıklıyor. Ne diyor? İnne Cibril aleyhisselam arada li fekale ba'de men edrake Ramadana felem yuğfer lehu kultu amin. Ba'ude yani. Cibril aleyhisselam dedi ki diyor, Cibril aleyhisselam beddua etti. Ne dedi? Beddua etti. Dedi ki Ramazan'a ulaşıp Ramazan'da kendi kendine çeki düzen vermeyen, tövbe istiğfar etmeyen, eski alışkanlıklarının hepsini bırakıp yeni bir sayfa, yeni bir defter, tövbe istiğfarla, oruçla, namazla, teravihle, sadakalarla yeni bir defter açmayan kişi rezil, kepaze olsun dedi, burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedim. Allah-u Teala inşallah bu vesileyle Ramazan'ı hep beraber cümlemize ulaştırsın arkadaşlar. Sonra diyor ikinci sefer, ikinci merdivene çıkınca, ikinci süllüme merdivene çıkınca felemma ragaytu thâlisiyet. İkinciye çıkınca kâle ba'ude men zukirte indehu felem yusalli aleyh. Senin ismin yanında anılır da sana salavat getirmeyen kişi rezil kepaze olsun dedi. Ben de amin dedim diyor. Yani beddua eden kim? Cibril aleyhisselam. Amin diyen kim? Peygamber Aleyhisselam. Onun için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyeceğim. Tamam mı gençler? Elimizi kalbimize niye koyuyorduk? Ne yapıyordu? Kalp titriyordu Allah Resulü'nün ismini duyunca ya. Kalp titriyor, yerinde duramıyor ya. O zaman ne diyor kalbe? Hele bir sakin ol ya. Sallallahu aleyhi ve sellem. Salavat getirerek sakinleş diyoruz ya. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem kalbi ne yapıyor? Sakinleştiriyoruz ya.
İşte Peygamber Efendimiz'in ismi duyulur da diyor. Kim salavat getirmezse rezil kepaze olsun dedi. Ben de amin dedim. فَلَمَّا رَقِيتُ الثَّالِثَ Üçüncüsü ise قَالَ بَعُدَ مَنْ أَدْرَكَ أَبَوَيْهِ الْكَبِيرُ الْكِبَرُ عِنْدَهُ اَوْ أَحَدُهُمَا فَلَمْ يُدْخِلَاهُ الْجَنَّةَ قُلْتُ آمِينَ. Kimin diye anne babası hayatta olur, onların duasını alamazsa, onların duasını alamayıp gönüllerini yapamazsa, onlar kendisinden razı değilse Allah onu rezil kepaze etsin dedi. Ben de amin dedim. Onun için büyüklerinizin de duasını ihmal etmeyin arkadaşlar.